Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor? Bugün eski düğün kayıtlarını izleyerek hepsini tek tek inceledim. O zamanlar kameraya çok yabancıymıştık. Daha doğrusu bilmiyormuşuz bile yani. Çeken kişi de bilmiyor aslında. O dikkatimi çekti. Şimdi size o kesitlerden videolar atacağım ve insanların kameraya karşı tepkilerini göreceksiniz.
Hoş geldin. Hani fotoğrafımızı çekecek. Dur bakalım.
Seni çekiyor.
Sen de hoş geldin.
Hadi sen.
Şey, dur da oturalım.
Kamera mı?
Bir daha şöyle gel de gel.
Ben var mıyım hanımefendi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. He?
Çekin lan.
Hanife mi? Ben var mıyım?
Varsın var.
Sen de hoş geldin.
Adam ne yapıyor?
Evet, hoş geldin. Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Şu an tabii ki o zamanlar ben de çok çekmeyi istiyordum ama 2006-2007 yıllarında herkes kaçıyordu. Neden bilmiyorum. Bir kitap okumuştum, Sapiens kitabında. Orada Neandertal ırkıyla Homo erectus ırkı var. Bir de Arafon var. Şu anki Z kuşağı dedikleri olay bu olsa gerek. Yani şu anki Z kuşağı teknolojiye adapte olmuş ama örneğin benim akranlarımın yetişebilen yetişmiş, yetişemeyen de o da geride kalmış. Yani biz de Arafon olmuş oluyoruz gibi düşünüyorum ben. Yani eski insanları izleyip de yeni insanları tanıdıkça insanlar bilmiyorum hayattan soğuyor. Diyor ki keşke şu an dünyaya gelseydim gibi düşünüyorlar. Eskilere soruyorsun, onlar da keşke dünya böyle olmasaydı diye düşünüyorlar. Eski kayıtları izledikçe ve eski insanların kafasına bakıp da şu anki kafaya baktığın zaman gerçekten evrimleşmiş oluyor insanlar. Yani o anki düşünceyle şu anki düşünce bir değil. İnsanlarda aşırı derecede paraya tapma olayı çoğalmış. Onu fark ettim. Eski düğünde insanlar gelip yemek yapıp şimdi ise onların hiçbiri yok yani, düşünün. Yani insanlar artık zorla çağırıyorlar yani benim altınımı getir falan diye. <laughs> Her neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.